Hamileler bu noktaya dikkat etmeli. Çünkü hamilelik esnasında hele ki kronik bir hastalığı varsa bu kişinin daha çok dikkat etmesi gerekiyor bu noktaya. Çünkü bağırsaktaki gerek bulantıları gerekse de iştahsızlıkları, bağırsak ritminin bozulması, bu bizim özellikle de hamilelik sonrasındaki ortaya çıkacak hastalığın daha da kötüleşmesine neden olacak. Bu nedenle de bulantısının ve tabiri yerindeyse bağırsak probleminin daha az olması bizim için önemlidir bu hastalarımızın hamileliği sürecindeki durumu. Bu nedenle de size bir noktayı göstermek isterim. Bu noktaya yapılacak olan uygulama hamilelik esnasındaki bulantı, kusma durumunuzun azalmasına yardımcı olacaktır. Ciddi problemlerde elbette ki başka tedbirlere başvurulması lazım ama hafif bir kısım problemlerin ortadan kaldırılmasına yardımcı olacaktır bu noktada. Şimdi size bu noktayı göstermek isterim.